Merhaba Sun Müzik takipçileri, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cüneyt Güneş. Bugün sizlerle bağlama nasıl tutulur sorusunu cevaplayacağız. Öncelikle bağlamanın nasıl tutulduğuyla alakalı soruları cevaplamadan sizlere bağlamanın özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu kısma tekne diyoruz. Bu kısmına kapak diyoruz. Bu kısmına eşik diyoruz. Bu kısım klavye. Bizim bugün size söylemiş olduğum dört özellik üzerinde durarak çalışma yapacağız. Haydi isterseniz tekne kısmıyla başlayalım. Bağlamamızın tutuşu öncelikle elimize aldığımız zaman karnımızın şurada boşluk olan kısmına arka kısımdaki teknenin en bombeli olan kısmını, bakın şu kısım değil veyahut da şu kısım değil, tam şu kısmını karnımızın şuradaki boşluğuna yerleştiriyoruz. Haydi beraber uygulamasını yapalım. Evet. Ne yaptım? Şu kısmı oturtturdum değil mi? Oturdu. Yani oturduğu zaman ikinci olarak dikkat etmemiz gereken nokta bağlamanın sadece teknesinin karnımızdaki boşluk kısmına oturması değil, kapak kısmının alt uç kısmı, yani buraya ne demiştik? Ne demiştik buraya? Eşik demiştik. Eşiğin en altından devam ediyoruz kapaktan. Köşe kısmına geldiğimizde bu kısım dizimize değiyor arkadaşlar. Değdiği zaman karşıdan bakış açısı sizlerin şu an görmüş olduğu gibi oluyor. Yanlış olanları da size söylemek istiyorum. Bu size anlatmış olduğum doğru tutuştu. Yanlış olanı size söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız yeni başlayanlar klavyeyi göremediği için tekneyi şöyle tutuyor. Tabii böyle tuttuğumuz zaman klavye kısmı, notaları bastığımız kısım çok rahat gözüküyor. Ama bu yanlış bir tutuş. Eğer bu şekilde alışırsak ilerleyen zamanlarda düzeltmemiz bir hayli güç olacaktır. Ve tekne kısmında da yapılan yanlışlardan size bahsetmek istiyorum. Teknemizi bazıları sanki karpuzu kucağına koymuş gibi şöyle bu şekilde tutan var. Görüyorsunuz, bakın dizimin üstüne koymadım. Veyahut da en çok sandalyede değil de koltukta otururken yeni başlayan arkadaşlarımızın yaptığı büyük hatalardan biri, bağlamayı karın boşluğundan daha da köşeye çekerek, yani şu kısmı boşluğa oturtturuyor. Ana oturması gereken, karın boşluğuna oturması gereken kısım boşta kalıyor. Şu şekilde Ne oluyor o zaman? Bağlamanın klavye kısmı tam yüzümüzün alt kısmına tekabül edecek şekilde geliyor. E bu da bizim kolumuzu koyduğumuz kısmı yanlış olmasına, tutuşumuzun, teknemizi yanlış koymamıza sebep oluyor ve çalarken klavye kısmı rahat gibi gelebilir ama ilerleyen zamanlarda siz birinin karşısına çaldığınız zaman çok zorlanacaksınız. Ondan dolayı ilk başta doğru öğrenelim, sonrasında doğru çalalım. Evet, ne öğrendik? Şöyle bir geriye saralım. Tekneyi neremize koyacağımızı ve alt eşikte aşağısına gidip kapak kısmının uç köşesi, tam altındaki ucu dizimize değeceğini öğrendik değil mi? İlk iki aşamamız buydu. Koyduk. Sıra geldi sağ, sağ elimize. Tezeneyi sağ eliyle tutanlar için sağ el, sol eliyle tutanlar için benim şu an sağ elimle gösterdiğimin aynısını sol eliyle uygulayacak. Şimdi sol elimizde bağlamanın tutuşu nasıl olacak? Bunu da ikiye ayıralım. Bir, dirsek ve bileğin tam orta kısmı, bakın şura demiyorum veyahut da baş kısmı demiyorum. Tam orta kısmı ikiye ayırdığımızda buraya tekabül ediyor. Bu orta kısmını dikkat edin. Bura çok önemli. Ne demiştik buna? Eşik demiştik. Eşiğin tam üstüne gelecek şekilde nereye? Şu kısmı. Değil mi? Eşiğin tam üstü bu kısma. Buraya kolumuzun hangi, hangi kısmıydı? Tam ortası değil mi? Dirsekle bileğin ortasını yerleştirdiğimiz zaman bağlama birkaç kere doğru tutuştan sonra sizler de benim gibi bağlamanın klavyesi aşağı inmeden kendi başına sadece sağ kolun gücüyle havada duracaktır. İlk başta tuttuğunuzda bağlama böyle kayabilir, durmayabilir. Ama doğru tutuşumuzu yaptığımız sürece bu şekilde ok gibi duracaktır. Yapılan şu an hatalardan bahsetmek istiyorum. Yapılan hatalar sağ elimizin koyuşuyla alakalı. Bir, bazıları çok önde tutup şu şekilde bir pozisyon alıyor. Bu da mızrabı tutuş kısmımızın, yani elimizin tellere vuruş şeklini bozar ve tellerden alacağımız sesi bozar. Yani tellerden alacağımız sesi şöyle düşünün, hiçbir yere basmıyorum.
Metalik bir ses geliyor değil mi? Neden? Eşiğe yakın bir kısımdan çaldığımız için bağlamanın gerçek tonunu, gerçek sesini alamayız. Bu da bizim tutuşumuzdan kaynaklı bir yanlıştır. Ne olur? Karşıda bir kişi sizi dinlerken güzel sesler alamayacaktır, duyamayacaktır. Siz de çaldığınız seslerden memnun kalmayacaksınız. Bir diğer hatamız ise bazı arkadaşlarımız şu şekilde tutuyor. Resmen bağlamayı kucaklıyor şöyle. Kucaklayıp şöyle çalıyor arkadaşlar. Böyle çaldığınız zaman bir, bağlamada ilerleme şansınız yok. Neden? Bağlamada hızlanabilmek için, güzel çalabilmek için bileğimizin kuvvetli ve baskılara ayak uydurabilmesi gerekir. Koordinasyonlu bir şekilde klavyeyle ilerlemesi gerekir. Böyle tuttuğumuz zaman ilerleyemeyiz. Neden? Bileğimiz hızlı hareket edemiyor. Çünkü fiziksel olarak uygun değil bu şekilde çalış. Doğru şeklimiz neydi? Tekrar dönelim. Dirseğimizle bileğimizin tam ortası dedik. Eşiğimizin üst köşesine, değil mi? Üst kısmına gelecek dedik. Koyduğumuz zaman, evet, bakın. Şimdi estetik olarak da karşıdan daha güzel gözüküyor. Bir bağlamayı çalarken çalmak kadar karşı tarafa e, estetik görüntü de çok önemli arkadaşlar. Ben buna çok önem veririm. Sizlerin de önem vermenizi isterim. Çünkü sonuçta biz bunu sadece kendimize değil, karşı tarafta izleyen kişilere de, yani izleyen kişilerin gördüğü açıyla çaldığımız için bir bağlamanın tutuşu, görüntüsü çok önemli arkadaşlar. Bir bağlama çalarken yüzde on tutuş çok önemlidir. Şimdi sağ el tutuşunu öğrendik. Karnımıza tekniği nasıl koyacağımızı öğrendik. Dizimize bağlamanın neresinin değmesi gerektiğini öğrendik. Değil mi? Şimdi sıra geldi. Şu kısmı tamamen bitirdikten sonra klavye kısmına geçeceğim. Tutuşumuzu da yaptık. Tezenemizi nasıl tutacağız? Tezenemizi biz öncelikle şu iki parmak, baş parmak ve işaret parmağımızı kullanarak bunların şu uç kısımları arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir kıskaç yapıyormuş gibi. Bakın kıskaç. Bazıları şöyle çalıyor. Bu yanlış bir tekniktir. Yani bu böyle tutulmaması gerekir. Tutan arkadaşlarımız var mı? Var. Onlara saygı duyuyoruz. Ama en doğrusu bir kıskaç gibi tezeneyi tutacağız. Bu tezene de elimizde nasıl duracak? Sıra ona geldi. Tezeneyi elimize aldığımızda tezene arkadaşlar bakın çok büyük bir açı olmayacak. Neden? Böyle olduğu zaman çalamayız. Peki çok kısa olursa ne olur? Çok kısa olduğunda da tırnaklarımız tellere değecektir. Yani biz tezenede de bir esneme payı bırakmamız lazım. Ne çok fazla ne de çok az. Biz bunu orta karar, daha çok bağlama tezenelerin ortasında yapan firmanın logosu oluyor. O logonun hafif birazcık daha ilerisinden tuttuğumuzda tırnaklarımız bakın o logonun hafif ilerisine tekabül edecek şekilde kıstırıyor. Kıstırdığımız zaman tezene, tellere paralel bir şekilde bakacak. Yani nasıl? Tellere şu şekilde olmayacak arkadaşlar. Bakın dik değil. Veyahut da şöyle aşağı doğru bileğimizi şu şekilde büküp dik değil. Paralel dediğimiz teller bu şekilde bakıyor. Tezene de aynı yönde şu şekilde bakacak arkadaşlar. Aynı yönde bakacak. Anlatabiliyorum değil mi? Bu şekilde baktığı zaman tutuşumuzu doğru yapmış oluruz. Bir dikkat etmemiz gereken sağ elimizde çok büyük sıklıkla karşılaştığımız bazı arkadaşlar tekneye vuruyor veyahut da böyle çalıyor veyahut da şöyle çalıyor. Bunlar yanlış tutuşlardır arkadaşlar. Biz elimizi serbest bırakacağız. Kendi haline bırakacağız ve doğru tutuşumuzu zaten elimiz kendi kendine ayarlayacaktır. Sizler sadece ufak dikkat etmeniz gerekiyor bu tutuşa. Yani doğru tutuşumuz, parmaklarımız gördüğünüz gibi estetik bir görüntü alıyor. Doğru tutuş budur arkadaşlar. Doğru tutuşumuzu yaptığımızda detaylı incelemeyi yaptık. Şimdi sıra geldi sol el bağlamadaki parmaklarımızın tutuşuna. Şimdi öncelikle klavye nasıl tutulur? Klavyeyi biz bir kişiye selam verir gibi klavyeyi selamlıyoruz. Yani tutuyoruz. Bunu tutarken gördüğünüz gibi şu boğum kısmı bağlamanın teknesine otur, e, klavyesine oturacak arkadaşlar. Yani şu şekilde oturtturduk. Görebiliyoruz herhalde. Oturtturduk. Bunu oturtturduktan sonra arkadaşlar bakın dört kademe göstereceğim size şimdi. Buna çok dikkat ediyorsunuz. bir. Şimdi ikinci kademeyi gösteriyorum. iki. Hafif eğdim. Değil mi? Elimi eğiyorum bakın. bir düz koydum. iki hafif eğdim. üç. Parmağın tüm boğumları, tüm eklemleri bükülüyor. dört. Basış. bir, iki, üç, dört.
Anladık herhalde. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bu sizin için çok önemli. Ee, bazı arkadaşlarımız bağlamayı tutarken sol eli parmakların şu uç kısımlarını değil iç kısımlarındaki yumuşak yerlere basıyor. Onlar yanlıştır arkadaşlar. Bizim istediğimiz bağlamada bakın bu tırnağın bitiş kısmı ve bu arada bağlama çalarken tırnaklarımızın olmaması gerekiyor. Çünkü tırnaklarımız tele değip teli kıstıramayacak ve cızırtılı sesler almamıza sebep olur. Bundan dolayı tırnaklarımız olmasın arkadaşlar. Şimdi tırnağın bitiş kısmının altındaki direkt hemen alttaki kısım klavyeye basacak arkadaşlar. Bu şekilde klavyeye basacak. Şöyle veyahut da şu şekil veyahut da bu şekil basmayacak. Dik basacak. Dik basacak. Yani bunu bir de bağlamada uygulama olarak gösterelim. Kademeleriyle bir, iki, üç, dört. Ne oldu? Dik bastım. Görüyor musunuz? Tüm eklemlerim de büküldü. Bizim bağlamadaki tutuş şeklimiz budur. Ve sizlerin dikkat etmesini istediğim beşinci parmağımızı bazı arkadaşlarımız şöyle tutuyor. Bu yanlıştır. Kesinlikle dikkat etmenizi istiyorum. Bunlar çok önemli detaylar. Bağlamada beşinci parmağımız dik duracak arkadaşlar. Şimdi bunu tutarken bir yap-, yapılan yanlışı daha söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız bunu dik basacağım diye kolunu bu şekilde yapıyor. Açıya dikkat edelim. Bakın. Elimiz koldan içe doğru dönmüş değil mi? Bu yanlış. Bizim istediğimiz bileğimizi aldık içeri aldık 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 aldık. Tam ters yöne döndü mü? Böyle bakın çok bitişik istemiyoruz. Çok dışarıda istemiyoruz. Kendi halini rahat bıraktığınız zaman şu şekil bizim için doğru olan pozisyon şeklidir. Bu şekilde yaptığımızda sıradaki noktamız tüm parmaklarımızı rahat bir şekilde basabileceğiz. Bunları da dik basmamız gerekiyor arkadaşlar. Birinci parmağımızı dik bastık. İkiyi dik bastık. Üçü dik bastık. Dördü dik bastık değil mi? Şimdi dördü basarken arkadaşlar dördüncü parmak bir bağlamacı için çok önemlidir. Bir bağlamacı gerçekten ben bağlamacıyım diyorsa dördüncü parmağını kullanması gerekir. Ama fiziki engeli olanlar hariç, yani bu ne fiziki engel dediğimiz, dördüncü parmağı kırık olabilir veya bir iş kazasında dördüncü parmağı kesilmiş, kaybetmiş olabilir. Onlar hariç, onları köşeye bırakarak bir fiziksel engeli olmayan arkadaşlarımızın dördüncü parmağını kesinlikle kullanması gerekir. Performans parçalarında dördüncü parmak bir hayli fazla kullanılıyor. Ondan dolayı dikkat ediyoruz. Tutuş şeklimizi gösterdik. Parmaklarımızın Perdelere konuluş şeklini gösterdik. Perdenin neresine basacağız onu da söylüyorum. Perdenin bir milim gerisine. Yani benim yönümde düşünürsek bir milim soluna. Uygulamalı gösteriyorum. Şöyle yakın çekeyim. Perdemiz bu değil mi arkadaşlar? Şu kısım bir perdemiz. Perdenin üstüne basmayacağız. Önüne basmayacağız. Bir milim gerisine değil mi? Yani burada amaç şuradaki eşik gibi. Biz perdeyi bir eşik gibi kullanıp kıstırıyoruz arkadaşlar. Kıstırdığımızda bu perdenin gerisindekiler bizi ilgilendirmiyor. Çünkü biz bunu bir engel gibi kullanıp ses çıkarıyoruz. Veyahut da buna bastığımızda geri kalanı tamamen etkisiz hale geliyor ve önündeki notalar aktif halde kullanılmış oluyor. Biz buna çok dikkat ediyoruz. Bir milim gerisine. Anlaşıldı. Bir milim gerisi dedik. Perdenin bir milim gerisine biri koyduk. ikiyi önüne koyduk. üçü koyduk. dördü koyduk. Bir dikkat etmemiz gereken son hususu söylüyorum. Dördüncü parmağımızı ileriye atmamız gerektiğinde beşinci parmağımız yukarıdan hafif arkaya doğru esneyecek arkadaşlar. Yani hafif arkaya esnediğinde birinci parmağımız şu dik pozisyonunu hafif kırıyor. Dördüncü parmağımız da rahat hareket etmesini sağlıyor. Değil mi? Bir daha gösteriyorum. Biri normalde dik basmıştık. Üstteki beşinci parmağımız da bu şekilde karşıya bakıyordu. Ama dördüncü parmağımızı biz şuraya atmakta zorlanıyoruz şu an. Şimdi gitmiyor değil mi? Bunun gitmesi için beşinci parmağımızı birazcık geriye alıp birinci parmağımızda hafif eğim vererek gördüğünüz gibi dördüncü parmağımızı daha ileriye attık. Bunlar ince detaylardı arkadaşlar. Siz bu videoyu tekrar tekrar dinleyerek bu ince detayları öğreneceksiniz. Ee, sizler bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sol el ve sağ elle alakalı, bağlama tutuşuyla alakalı tüm detayları sizlere bu videoda göstermek istedim. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Hepiniz bu videoyu izlerken ince detaylara, anlattığım her kelimeye çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü sizin karşınızda fiziksel olarak yanınızda bir kişi olmadığı için, bir eğitmen olmadığı için yanlış yapma ihtimalinizin çok yüksek olduğunu, eğer bağlama dersi alabilecek bir hoca varsa çevrenizde bağlama dersi almanızı tavsiye ederim. Videolar sizi destek amaçlı olduğunu unutmayın. Karşınızda bir hoca olmadan ders almak bir hayli güç oluyor. Ne kadar biz göstersek dahi siz yanlış yaptığınızda yanlışınızı düzeltecek veya yanlışınızı size söyleyecek bir kişi olmuyor. Ondan dolayı size tavsiyemiz yüz yüze bir hocadan ders almanızdır. Önceliğimiz ikinci olasılık olarak videolardır arkadaşlar. Biz sizi destekliyoruz. Hocamız, siz, hocalarımız size dersleri anlatacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.